Geri ne alaka lan?
Karşı takım da.
Orada bekliyor lan.
Doktor e, Dok Doktor Gero, Gero bekliyor Helf olarak.
Fener olarak. Oo!
Bulma bekliyor herif olarak.
Ne yapacak Bulma?
Tençinan'ı bekliyor aslında. Chaozu'yu bekliyor lan helf olarak.
Boss olarak, yeni boss olarak Raditz'i bekliyor. Bir de şeyi bekliyor boss olarak. Ee, neydi lan adı?
E lan Raditz aslında güzel olur biliyor musun boss?
Bu baby bok.
Yapma hit var.
Gel Kaioshin. Hüseyin yalnız kaldım. Beni bana buradan arkadan daldılar. Gel gel sen de. Kaç.
Vay vay. Fatih gel şunu öldür.
Geliyorum yoldayım bekle.
Fatih.
Geliyorum yoldayım yavaşım ama. Kaç bence.
Bist du deppert. Öldür lan. Kaldır beni. Neyse.
Vay vay.
Bari. Bok gibi aslında.
Gel gel gel. Kaioshin. Boss'u aşağı inelim gel.
Beş olayım.
Yolda mob var onları öldür. İndir şu Vegeta'yı indir.
Çabuk gidin lan go.
Helal.
Şeyini kırın ama indi de.
Ulti vurun. İndi giderdi.
Yapma yapma.
Beni kaldırabilirsiniz. Kaldırın beni. Hüseyin adamın şeyini kır lan.
Shit kaçtı lan.
İyi gidiyor ama yine de.
Nerede lan bu it?
Arkadaki Kaios'un mopunu alın biriniz. Lan bu şey ta buraya kadar geldi ya lan. Baby.
Vay anasını. Yardım.
Herkes burada. Sen biraz mop öldür.
Hmm.
Lan.
Vay vay.
Bu hit nereden çıkıp duruyor ya? Hüseyin geri gel.
Yapma.
Nasıl lan?
Geri gel dediydim ama lan.
Şunu öldürün lan şunu.
Muhammed ulti atıyorum. Sen de vur. Müthiş.
Ben öldüm ama beni kaldırın lan. Beni kaldırın yukarıda. Harika.
Hepsi öldü haydi. Herkes kaldırsın. Abi ben mi vardım tek? Lan aşağısı gitmiş ya lan.
Yok bizim. Vay anasını. Aynı bok oldu.
Aşağıyı kırmaya gidin haydi. Ben burayı koruyorum.
Aşağısı gitti lan.
Hüseyin sen de git aşağıya kırmaya.
Tamam.
Lan Muhammed yalnızsın, geri gel. Full gaz geri gel. Şimdi geliyorlar, geri dön geri dön. Saldırabilirsiniz.
Baby gelse.
Baby ne yapıyor? Mob mu öldürüyor?
He. Baby.
Hüseyin sen ne örüyorsun?
Can dolduruyorum.
Baby koruyacaksa ben saldırmaya geleyim ya.
Sanmıyorum. Saçma saçma oynuyor.
Bot geliyor.
Ben can yapmam lazım.
Fatih ben çok arkadayım, siz onsunuz.
Ben yalnızım burada. Çabuk gelin.
Geliyorum.
Buradalar hep. Hep buradalar. Gelin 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 gelin.
Yapma.
Öldürelim ama hepsini yine de.
Öldüm lan. Kaçın.
Canlandırıyor.
Hii.
Herkes ölüyor. Canlandırıyorum.
Beni kaldırın lan. Andas fiştik. Helal.
Canlandım. Ben
Haydi bitti.
İşte bu.
O hepsi vurun.
Hepsi öldü.
Vurmaya gidin.
uçuyorum ben. Üste gidiyorum ben.
Üstü kırın.
Tamam ben de gidiyorum tam. Vur Muhammed vur. Bir şey yapamaz o, vur.
Hareketim yok, vurma.
Benim de yok lan.
Geri çekil o zaman. Yukarıyı kıramadınız mı?
Bari vurdum onu. Muhammed devam var. Devam devam gel.
Estağfurullah.
Öldüm lan. Beni canlandırın istiyorsanız.
Geliyor Muhammed. Hüseyin, Muhammed e, geri çekiliyorum ben Hüseyin canlandırmaya.
Allah'ım.
Tamam Hüseyin yardım et bize.
Helal lan.
Aşağıya vur, aşağıya vurmaya git çabuk.
Aşağı mı? Tamam. Nasıl lan?
Yukarıya yukarı vurmaya git.
Yukarı, yukarıyı kır o zaman.
Bir kere tık yap yeter. Hemen kaç sonra.
Lan adamlarla uğraşma. Kır sade.
Kaç şimdi kaç. Muhammed sen de aşağıyı vurmaya git.
Hepsi beni takip ediyor.
Niye lan?
Hepsi bostalar.
Tuğumu kırak. Tuğumu kırak.
Öldüm ben. Ölmeyin sakın ölmeyin. Beni canlandırın. Helal lan.
Mo bilmeyerek adam öldürdüm.
İyiydik lan.
Tamam aha. Yedik.
Hmm. Mo.
Aha.
Öyle. Neşet'in adamı oldu.
<laughs> Ne alaka ben ya? Neyse.